Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda yirmi altıncı mektubu seslendireceğim. Bu yirmi altıncı mektup birbiriyle münasebeti az dört bahisten oluşur. Birinci bahis: Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve imma yenzaganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah innehu huves semi'ul alim. Sadakallahu lazim. Şeytana ve taraftarlarına karşı Kur'an'ın bir delili, iblisi fikir yoluyla mağlup eden, şeytanları aciz bırakan ve azgınlık yolunda gidenleri susturan birinci bahiste, tarafsız bir değerlendirmeyle şeytanın müthiş bir hilesinin kesin bir şekilde reddedilişi anlatılacak. Bu hadisenin bir kısmını on sene önce Lemaat'ta özetle yazmıştım. Dev şöyle ki, bu risalenin telifinden on bir sene önce Ramazan-ı Şerif'te İstanbul'da Bayezid Camii Şerif'inde hafızları dinliyordum. Birden şahsını göremedim fakat bana manevi bir ses işittim gibi geldi. Zihnimi kendine çevirdi. Hayalen dinledim, baktım ki bana şöyle diyor. Sen Kur'an'ı pek yüce, çok parlak görüyorsun. Tarafsızca değerlendir, öyle bak. Yani onu bir insan sözü farz edip bak. Acaba o meziyetleri, o zinetleri görecek misin? Hakikaten ben de ona aldandım. İnsan sözü farz edip Kur'an'a öyle baktım. Gördüm ki nasıl Bayezid Camii'nin elektrik düğmesi çevrilip ışıklar söndürülünce ortalık karanlığa bürünürse, insan sözü farz edip baktığımda Kur'an'ın parlak ışıkları da öyle gizlenmeye başladı. O vakit anladım. Benimle konuşan şeytandır. Beni uçuruma yuvarlıyor. Kur'an'dan yardım diledim. Birden kalbime bir nur geldi. Müdafaa için bana büyük bir kuvvet verdi. O zaman şeytanla aramızda şöyle bir münazara başladı. Dedim ki ey şeytan, tarafsızca değerlendirme için iki tarafın ortasında bir vaziyet almak gerekir. Halbuki senin ve insanlar arasındaki talebelerinin dediğiniz tarafsızca değerlendirme karşı tarafı tercihtir. Tarafsızlık değil, geçici bir dinsizliktir. Çünkü Kur'an'a insan sözü diye bakmak ve onu öyle değerlendirmek diğer şıkkı esas almaktır. Bu ise tarafsızlık değil, batılı tercih, hatta ona taraftar olmaktır. Şeytan dedi ki, öyleyse Kur'an'a ne Allah kelamı ne de insan sözüdür de. Onu ortada farz et, öyle bak. Ben cevap verdim. O da olamaz. Çünkü kime ait olduğu tartışmalı bir mal bulunsa, eğer onun sahibi olduğunu iddia eden iki kişi mekanca birbirine yakınsa, o zaman o mal ikisinden başka birine veya ikisinin de ellerinin yetişeceği bir yere bırakılır, Hangisi kendisine ait olduğunu ispat ederse onu alır. Eğer iki iddia sahibi birbirinden gayet uzak, mesela biri doğuda biri batıda ise o vakit kaide gereği sahibüliyet kim ise mal onun elinde bırakılır çünkü ortada bırakmak mümkün değildir. İşte Kur'an kıymetli bir maldır. İnsan sözü Cenab-ı Hakk'ın kelamından ne kadar uzaksa o iki taraf da birbirinden o kadar, belki sonsuz derecede uzaktır. Kur'an'ı yer gök gibi birbirinden uzak olan o iki tarafın ortasında bırakmak mümkün değildir. Hem bunun ortası yoktur. Çünkü varlık yokluk gibi ters kutuplar gibi birbirlerine zıttırlar. Ortası olamaz. Öyleyse Kur'an için sahibüliyet Cenab-ı Hak'tır. Demek Kur'an onun elinde kabul edilip delillerine öyle bakılmalıdır. Eğer öteki taraf Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna dair bütün delilleri birer birer çürütürse elini ancak o zaman ona uzatabilir, yoksa uzatamaz. Heyhat, binlerce kesin delilin çivisiyle arş-ı azama çakılan bu muazzam pırlantayı hangi el bütün o çivileri söküp o direkleri kesip düşürebilir? İşte ey şeytan! Hak yolundakiler ve insaf sahipleri sana rağmen bu şekilde doğru bir muhakeme ile düşünürler. Hatta en küçük bir delilde dahi Kur'an'a imanlarını artırırlar. Senin ve takipçilerinin gösterdiğiniz yol ise hakikatte zıttır. Bir kere Kur'an insan sözü farz edilse, yani arşa bağlanan o muazzam pırlanta yere atılsa, onu yerden kaldırıp manevi arşa çakmak için bütün deliller kuvvetinde ve sağlamlığında bir tek delil gerekir. Ta ki insan küfür karanlığından kurtulup imanın nurlarına erişsin. Halbuki bunu başarmak pek güçtür. Onun için senin hilene aldanıp şu zamanda tarafsızca değerlendirme perdesi altında çokları imanını kaybediyor. Sonra şeytan döndü ve dedi ki, Kur'an insan sözüne benziyor, onların konuşması tarzındadır. Demek insan sözüdür. Eğer Allah'ın kelamı olsa ona yakışacak her yönden harikulade bir tarzı bulunurdu. Onun sanatı nasıl insanların sanatına benzemiyorsa kelamı da benzememeli. Cevaben şöyle dedim. Nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizelerinden ve hususi vasıflarından başka hal, hareket ve tavırlarında beşerilikte kalıp her insan gibi ilahi kaidelere ve yaratılış kanunlarına uymuştur. O da soğuğa katlanmış, elem çekmiştir vesaire. Ümmetine fiilleriyle imam, tavırlarıyla rehber olması ve bütün hareketleriyle ders vermesi için onun her hal ve tavrında harikulade bir vaziyet görülmez. Eğer her davranışı harikulade olsa, her yönüyle bizzat imam, herkese mutlak rehber ve her haliyle alemlere rahmet olamazdı.
Aynen öyle de Kur'an'a hakim, şuur sahiplerine imam, cinlere ve insanlara yol gösterici, kemal ehline de rehberdir. Hakikat yolundakilere ders verir. Öyleyse hitabının insanoğlunun konuşması ve üslubu tarzında olması zaruri ve şarttır. Çünkü cinler ve insanlar münacaatını ondan alır, duasını ondan öğrenir, meselelerini onun lisanıyla söyler, birlikte yaşayıp iyi geçinmenin adabını onda görür ve bunun gibi. Herkes ona müracaat eder. Öyleyse Kur'an-ı Kerim eğer Hazreti Musa'nın aleyhisselam Tur Dağı'nda işittiği Allah kelamı tarzında olsaydı, insan bunu dinlemeye, işitmeye tahammül edemez ve onu merci yapamazdı. Hazreti Musa aleyhisselam gibi bir ulul azım bile ancak birkaç sözü işitmeye tahammül edebilmiştir. Musa aleyhisselam ehakeza kelamuke demiş. Allah-u Teala cevap olarak şöyle buyurmuştu. Li kuvvetu cemi'il elsineti. Şeytan yine döndü, dedi ki pek çok kimse Kur'an'ın meseleleri gibi çeşitli hususlar din adına söylüyor. Şu halde bir insanın din adına böyle bir şey yapması mümkün değil mi? Cevap olarak Kur'an'ın nuruyla dedim ki, öncelikle dindar bir adam dine muhabbetinden dolayı hak ve hakikat budur, Allah'ın emri böyledir der. Yoksa Allah'ı kendi keyfince konuşturamaz, haddini sınırsızca aşıp haşa Allah'ın taklidini yaparcasına onun yerine konuşamaz. Femen ezlemu mimmen kezebe alallah ayetindeki kaideden titrer. İkincisi, bir insanın kendi başına böyle yapması ve başarılı olması hiçbir şekilde mümkün değildir. Yüz derece akıl dışıdır. Çünkü ancak birbirine yakın zatlar birbirini taklit edebilir, aynı cinsten olanlar birbirinin suretine girebilir, mertebece yakın olanlar birbirinin makamındaymış gibi davranabilir. İnsanları geçici olarak kandırabilir fakat sürekli aldatamazlar. Çünkü dikkatli kimselerin gözünde hal ve tavırlarındaki sunilik ve zorakilik sahtekarlıklarını er geç gösterir. Hileleri devam etmez. Eğer sahtekarlıkla taklide çalışan, benzemeye çalıştığı kişiden gayet uzaksa, mesela sıradan bir adam ilimde İbn Sina gibi bir dahiyi taklit etmek istese ya da bir çoban bir padişahın vaziyetini takınsa elbette hiç kimseyi aldatamaz, kendisi maskara olur, onun her hali şöyle bağırır: bu sahtekardır. İşte haşa, yüz bin defa haşa, Kur'an'ı insan sözü farz etmek, imkansızlığı apaçık, akıl dışı bir şeyi olmuş saymak gibi bir saçmalıktır. Bir yıldız böceği rasat ehline nasıl bin sene kolayca hakiki bir yıldız olarak görünsün?
Hem bir sinek nasıl seyredenlere kendini bir sene tamamen yapmacıksız bir şekilde tavus kuşu gibi göstersin. Hem sahtekar basit bir asker, namlı yüce bir paşanın tavrını takınsın, makamında otursun, çok zaman öyle kalsın ve hilesini hissettirmesin. Ya da iftiracı, yalancı, inançsız bir adam en dikkatli bakışlar karşısında bir ömür boyu daima en doğru sözlü, en emin, en inançlı zatın vasıflarını ve halini telaşsızca göstersin, dahilerden suniliğini saklasın. Bu yüz derece imkansızdır. Hiçbir akıl sahibi buna mümkün diyemez. Aynen öyle de. Kur'an'ı insan sözü farz etmek, İslam aleminin semasından apaçık görülen pek parlak ve daima hakikat nurları yayan bir hakikat yıldızı, hatta bir kemal güneşi kabul edilen Kitab-ı Mübin'in mahiyetini sümme haşa bir yıldız böceği hükmündeki yapmacık tavırlar takınan bir insanın hurafeli bir düzmecesi kabul etmeyi gerektirir. O zaman en yakınında olanların ve ona dikkatle bakanların bu hali fark etmemesi ve onu daima parlak, hakikat kaynağı bir yıldız bilmesi gerekir. Bu ise yüz derece imkansızdır. Sen ey şeytan, insanlığında yüz derece ileri gitsen bile buna imkan sağlayamazsın. Bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın. Yalnızca manen pek uzaktan baktırarak aldatıyorsun, yıldızı yıldız böceği gibi küçük gösteriyorsun. Üçüncüsü, hem Kur'an'ı insan sözü farz etmek apaçık görüldüğü üzere eserleri, tesiri ve neticeleriyle insanlığı en canlı ve hayat bahşeden, en hakikatli ve saadete ulaştıran, en kapsayıcı ve mucizeli, yüce meziyetleriyle yaldızlayan bir Furkan'ın gizli hakikatini haşa tek başına talihsiz bir insanın aklının uydurması saymayı gerektirir. Ve yakınında onu izleyen, ona merakla, dikkatle bakan büyük zekaların, yüce dehaların onda hiçbir zaman, hiçbir şekilde sahtekarlık ve sunilik eseri görmemiş, daima ciddiyet, samimiyet ve ihlas bulmuş olmaları lazım gelir. Bu ise yüz derece akıl dışıdır, imkansızdır. Bu aynı zamanda bütün halleri, sözleri ve hareketleriyle hayatı boyunca emaneti, imanı, emniyeti, ihlası, ciddiyeti, istikameti gösteren, ders veren ve sıddıkları yetiştiren, en yüksek, en parlak, en yüce meziyetlere sahip kabul edilen bir zatı, en güvenilmez, en ihlassız ve inançsız insan farz etmekle katmerli bir imkansızlığı mümkün görmek gibi şeytanı bile utandıracak bir küfür hezeyanıdır. Çünkü bu meselenin ortası yoktur. Farz-ı muhal olarak Allah kelamı kabul edilmezse Kur'an arştan yere düşer gibi alçalır, ortada kalmaz.
Hakikatler kaynağı iken hurafeler yuvası olur ve o harika fermanı gösteren zatın haşa sümme haşa, eğer Allah'ın Resulü olmadığı farz edilirse, yüceler yücesi mertebeden aşağıların en aşağısına kemalatın kaynağı derecesinden hileler madeni makamına düşmesi gerekir. Ortada kalamaz. Zira Allah namına iftira eden ve yalan söyleyen en aşağı dereceye düşer. Bir sineği daimi olarak tavus kuşu gibi görmek ve onda her vakit tavusun güzel vasıflarını seyretmek ne kadar akıl dışı ise şu meselede öyle imkansızdır. Ancak yaratılıştan akılsız, sarhoş bir divane olmalı ki buna ihtimal versin. Dördüncüsü, insanlığın en büyük ve muhteşem ordusu ümmeti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam mukaddes bir kumandan olan Kur'an, açıkça görülen kuvvetli kanunları, esaslı düsturları ve tesirli emirleriyle o pek büyük orduyu iki cihanı fethedecek derecede bir intizam ve emniyet altına almış, maddi manevi donatmıştır. Bütün fertlerinin derecelerine göre akıllarına ders vermiş, kalplerini terbiye etmiş, ruhlarını itaat altına alıp vicdanlarını temizlemiş, uzuv ve kabiliyetlerini nasıl değerlendirmeleri gerektiğini gösterip onları istihdam etmiştir. Böyle olduğu halde Kur'an'ı insan sözü farz etmek, haşa yüz bin defa haşa, onu kuvvetsiz, kıymetsiz, asılsız bir düzmece sayıp yüz derece muhali kabul etmek demektir. Bununla beraber hayatı boyunca ciddi hareketleriyle hakkın kanunlarını insanlığa ders veren, samimi amelleriyle hakikat düsturlarını öğreten, halis ve makul sözleriyle istikametin ve saadetin usullerini gösteren, tesis eden, bütün hayatının şahitliğiyle Allah'ın azabından çok korkan ve onu herkesten çok bilen, bildiren, insanlığın beşte birine ve yeryüzünün yarısına üç yüz elli sene tam bir haşmetle kumandanlık eden ve cihanı çınlatan, meşhur icraatıyla insanlığın hatta kainatın hakikaten iftihar kaynağı olan bir zatı haşa yüz bin defa haşa, Allah'tan korkmaz, onu bilmez, yalandan çekinmez, onun haysiyetini tanımaz farz etmekle yüz derece akıl dışı olan pek çok şeyi birden yapmak gerekir. Çünkü bu meselenin ortası yoktur. Farz-ı muhal Kur'an Allah'ın kelamı kabul edilmezse, arştan düşse ortada kalamaz. Belki onun yerde yalancı birinin malı olduğunu kabul etmek gerekir. Fakat ey şeytan, sen yüz derece katmerli bir şeytan olsan bile bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın ve çürümemiş hiçbir kalbi buna ikna edemezsin. Şeytan döndü ve dedi ki, nasıl kandıramam? Çoğu insana ve insanlığın bazı meşhur akil kişilerine Kur'an'ı ve Muhammed'i inkar ettirdim, onları kandırdım. El cevap. Birincisi, gayet uzak mesafeden bakınca en büyük şey en küçük şey gibi görünebilir, bir yıldıza mum kadar denilebilir. İkincisi, dolaylı ve sığ bir nazarla bakınca imkansız bir şey mümkün görünebilir. Bir zaman ihtiyar bir adam Ramazan hilalini görmek için göğe bakmış, Gözüne beyaz bir kıl kaçmış, adam o kılı ay zannetmiş ve ayı gördüm demiş. İşte hilalin o beyaz kıl olması imkansızdır fakat adam kasten ve bizzat ya aya baktığı ve o kılı dolaylı olarak ikinci derecede gördüğü için bu muhali mümkün saymış. Üçüncüsü, kabul etmemek başka, inkar etmek başkadır. Kabul etmemek, kabulün yokluğu bir lakaytlıktır, bir göz kapamadır ve cahilce bir hükümsüzlüktür. Bu şekilde pek çok imkansız şey onun içinde gizlenebilir. İnsanın aklı onlarla uğraşmaz. İnkar ise kabul etmeme değil, yokluğu kabul etmemektir. Bir hükümdür. İnkarcının aklı hareket etmeye mecburdur. O halde senin gibi bir şeytan onun aklını elinden alır, sonra inkarı ona yutturur. Ey şeytan! Batılı hak ve muhali mümkün gösteren gaflet, dalalet safsata, inat, laf kalabalığı, büyüklük taslama, kandırma ve görenek gibi şeytani hilelerle akıl dışı pek çok şeyi netice veren küfür ve inkarı ancak insan suretindeki o bedbaht hayvanlara yutturmuşsun. Dördüncüsü, hem Kur'an insan sözü farz edildiğinde insanlık aleminin semasında yıldızlar gibi parlayan asfiyaya, sıddıklara ve kutup zatlara apaçık görüldüğü üzere rehberlik eden, sürekli hakkı ve hakkaniyeti, doğruluğu ve sadakati, güven ve emaneti bütün kemal ehline öğreten, iman esaslarının hakikatleri ve İslam esaslarının düsturlarıyla iki cihan saadetini sağlayan, bu icraatının şahitliğiyle ister istemez halis, hak, saf, hakikat veya gayet doğru ve pek ciddi olması gereken bir kitabı kendi vasıflarının tesirinin ve nurlarının zıddıyla vasıflanmış kabul edip haşa haşa ona bir sunilik ve iftiralar mecmuası gözüyle bakmak gerekir. Bu sofistleri ve şeytanları bile utandıracak, titretecek çirkin bir küfür hezeyanıdır. Bununla beraber ortaya koyduğu dinin ve İslam kanunlarının şahitliğiyle hayatı müddetince gösterdiği ittifakla haber verilen fevkalade takvasının halis ve saf kulluğunun işaretiyle yine ittifakla kendisinde görülen güzel ahlakın gereği olarak ve yetiştirdiği bütün hakikat ehlinin ve kemal vasıflarına sahip zatların tasdikiyle en inançlı, en sağlam, en emin, en doğru sözlü zatı haşa, sümme haşa, yüz bin kere haşa, inançsız en güvenilmez, Allah'tan korkmaz, yalandan çekinmez bir insan farz edip muhallerin en çirkin ve nefrete layık şeklini ve dalaletin en zulümlü karanlık tarzını işlemek gerekir. Kısacası on dokuzuncu mektubun on sekizinci işaretinde dendiği gibi, nasıl ki duyduğunu idrak eden kulaklı avam tabaka, Kur'an'ın mucizeliği hakkında kendi anlayışınca şöyle demiştir. Kur'an dinlediğim ve dünyada mevcut kitapların birbirine benzemiyor olanların derecesinde değil. Öyleyse Kur'an ya hepsinin altında ya da bütün kitapların üstünde bir dereceye sahiptir. Birinci şık akıl dışı olmakla beraber hiçbir düşman, hatta şeytan bile bunu söyleyemez ve kabul etmez. Öyleyse Kur'an bütün kitapların üstündedir ve mucizedir. Aynı şekilde biz de usul ve mantık ilimlerinde sebir ve taksim denilen kesin bir delille deriz ki ey şeytan ve onun takipçileri, Kur'an ya arş-ı azamdan, ismi azamdan gelmiş bir Allah kelamıdır ya da haşa sümme haşa, yüz bin kere haşa, yerde Allah'tan korkmaz, Allah'ı bilmez, inansız bir insanın uydurmasıdır ey şeytan. Geçen deliller karşısında bunu sen bile diyemezsin, diyemezdin ve diyemeyeceksin. Öyleyse zorunlu olarak ve şüphesiz Kur'an kainatın Halik'inin kelamıdır. Çünkü bu meselenin ortası yoktur, olması imkansızdır ve olamaz. Nasıl ki kesin bir şekilde ispat ettik, sen de gördün ve dinledin. Hem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya Allah'ın Resulü, bütün Resullerin en mükemmeli ve bütün varlıkların en faziletlisidir ya da onu haşa yüz bin defa haşa Allah'a iftira ettiği, Allah'ı bilmediği ve azabına inanmadığı için inançsız aşağıların en aşağısına düşmüş bir insan farz etmek gerekir. Oysa ey şeytan, sen ne de güvendiğin Avrupalı felsefeciler ve Asya münafıklar bunu dememişsiniz ve demeyeceksiniz. Çünkü dünyada bu şıkkı dinleyecek ve kabul edecek kimse yoktur. Onun içindir ki güvendiğin o felsefecilerin en fitnecileri ve o münafıkların en vicdansızları dahi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çok akıllı ve güzel ahlaklıydı diyorlar. Madem şu mesele iki şıktan ibarettir ve madem ikinci şık akıl dışıdır, hiç kimse ona bakıp ona sahip çıkmıyor ve madem kesin delillerle ispat ettik ki şu meselenin ortası yoktur, elbette ve zorunlu olarak sana ve senin taraftarlarına rağmen açıkça ve hakkal yakın Muhammed Arabi aleyhissalatü vesselam Allah'ın Resulüdür. Bütün Resullerin en üstünü ve yaratılmışların en faziletlisidir. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şeytanın ikinci küçük bir itirazı. Kaf suresinde ma yelfuzu min kavlin illa ledeyhi rekibun atid ilahir. Ayetlerini okurken şeytan dedi ki, Kur'an'ın en mühim uslup güzelliğini siz onun ahenginde, akıcılığında ve açıklığında buluyorsunuz. Halbuki şu ayette nereden nereye atlıyor? Ölüm anından ta kıyamete geçiyor. Sura üfürülmesinden hesap gününe uzanıyor. Ondan sonra da cehenneme girişi zikrediyor.
Bu hayret verici geçişler içinde hangi selaset kalır? Kur'an'ın pek çok yerinde böyle birbirinden uzak mesafeler birleşiyor. Uslup güzelliği, akıcılık, ahenk ve açıklık bunun neresinde? El cevap. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın mucizelik esaslarının en mühimlerinden biri, belagatinden sonra vecizliği, az sözle çok mana ifade etmesidir. Bu Kur'an'ın mucizeliğinin en sağlam ve mühim esaslarındandır. Şu mucizevi vecizlik Kur'an-ı Hakim'de o kadar çok ve o kadar güzeldir ki inceleyenler onun karşısında hayrete düşerler. Mesela وَقِيلَ يَا اَرْدُبْلَعِ مَائِكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِ ilahir. Ayeti birkaç kısa cümle içinde tufan gibi küçük bir hadiseyi neticeleriyle öyle veciz ve mucizevi bir şekilde anlatıyor ki çok edebi belagatine secde ettirmiştir. Hem mesela şu ayetlere bak. Kezzebet semudu bi tagvaha izin ba'ase eşkaha ilahir. İşte Semud kavminin başına gelen hayret verici ve mühim hadiseleri, onların neticelerini ve o kavmin kötü akıbetini böyle birkaç kısa cümleyle veciz bir şekilde icaz ile akıcı, açık ve anlaşılır bir tarzda beyan ediyor. Hem mesela وَزَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَادِبًا فَزَنَّ اَنْ لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ اَنْ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ اِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ Ayetine bak. En len takdire aleyh cümlesinden fenada fi zulumat ifadesine kadar arada çok cümle gizlidir. O zikredilmeyen cümleler anlamaya engel olmuyor. Kur'an'ın ahengine ve akıcılığına zarar vermiyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam kıssasından mühim esasları zikredip gerisini akla havale ediyor. Yine mesela Yusuf suresinde feersilun kelimesiyle Yusuf'u eyyühessiddiku ifadesi arasında yedi sekiz cümle veciz bir şekilde atlanmıştır. Fakat anlayışı hiç bozmuyor ve Kur'an'ın ahengine, akıcılığına zarar vermiyor. Bu çeşit mucizevi hususiyetler Kur'an'da pek çoktur ve pek güzeldir. Kaf suresindeki ayette ise vecizlik pek hayret verici ve mucizevidir. Çünkü kafirin pek müthiş, çok uzun ve bir günü elli bin sene olan istikbaline ve o istikbaldeki dehşetli değişimlerde başına gelecek elem verici ve mühim hadiselere birer birer parmak basıyor. Fikri şimşek gibi onların üstünde gezdiriyor. O pek uzun zamanı hazır bir sayfa gibi gözlere gösteriyor. Zikredilmeyen hadiseleri hayale havale edip yüce bir selasetle bildiriyor. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İşte ey şeytan, şimdi bir sözün daha varsa söyle. Buna karşılık şeytan der ki, bunlara karşı gelemem, iddiamı müdafaa edemem fakat çok ahmaklar var, beni dinliyorlar, insan suretinde çok şeytan var, bana yardım ediyorlar ve felsefecilerin arasında çok firavun var, benliklerini okşayan, meseleleri benden ders alıyor. Senin bu gibi sözlerinin neşrine set çekiyorlar, bu yüzden sana teslim olmam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
İkinci bahis. Bu bahis bana sürekli hizmet edenlerin ahlakımda gördükleri garip uyuşmazlıktan kaynaklanan hayretleri sebebiyle ve iki talebemin hakkımdaki haddimden fazla hüsnü zanlarını düzeltmek için yazılmıştır. Görüyorum ki Kur'an-ı Hakim'in hakikatlerine ait bazı mükemmellikler o hakikatlerin ilancılığını yapan vasıtalara veriliyor. Bu yanlıştır çünkü kaynağın kutsiyeti pek çok delil kuvvetinde tesir gösterir. Onunla hükümlerini herkese kabul ettirir. Ne vakit ilancı ve vekil gölge etse, yani onlara bakılsa kaynaktaki kutsiyetin tesiri kaybolur. Bu sırdan dolayı bana haddimden çok fazla alaka gösteren kardeşlerime bir hakikati söyleyeceğim. Bir insanın çeşitli şahsiyetleri olabilir. O şahsiyetler ayrı ayrı ahlak vasıfları gösterir. Mesela büyük bir memurun memuriyet makamında bulunduğu sırada bir şahsiyeti vardır ki vakar gerektirir. Makamının izzetini koruyacak tavırlar ister. Her ziyaretçiye tevazu göstermesi bir alçalmadır. O makamın kıymetini düşürmektir. Fakat kendi evindeki şahsiyeti makamındakinin aksine daha farklı bazı ahlak vasıfları ister. Orada ne kadar tevazu gösterse iyidir. Evinde az bir vakar, kibirlenmek olur ve bunun gibi. Demek insanın vazifesi itibariyle bir şahsiyeti bulunur ki birçok noktada hakiki şahsiyetiyle ters düşer. Eğer o insan vazifesine gerçekten layık ve o hususta tam kabiliyetli ise iki şahsiyeti birbirine yakın olur. Fakat kabiliyetli değilse, mesela bir asker mareşal makamına oturtulsa o iki şahsiyet birbirinden uzak düşer. Askerin şahsi, basit, küçük vasıfları makamın gerektirdiği yüce ve yüksek ahlakla bağdaşmaz. İşte bu biçare kardeşinizde üç şahsiyet var. Bunlar birbirinden çok uzak, hem de pek çok uzaktır. Birincisi, Kur'an hakimin yüce hazinesinin ilancısı olmak yönünden geçici ve sırf Kur'an'a ait bir şahsiyetim var. O ilan vazifesinin gerektirdiği pek yüksek bir ahlak bulunur ki o benim değil, ona ben sahip değilim. O belki o makamın ve vazifenin gerektirdiği ahlak ve mizaçtır. Ben de bu türden ne görseniz benim değil, bana onunla bakmayınız, o makamındır. İkincisi, kulluk vaktinde Cenab-ı Hakk'ın dergahına yöneldiğimde onun ihsanıyla bana bir şahsiyet veriliyor ve o bazı eserlerini gösteriyor. Bunlar kulluğun manasının esası olan kusurumu bilmek, fakrını ve acizliğini anlamak, küçüklüğünün farkında olarak ilahi dergaha sığınmak noktalarından geliyor ki o şahsiyetle kendimi herkesten daha bedbaht, aciz, fakir ve kusurlu görüyorum. Bütün dünya beni övse iyi ve kamil bir insan olduğuma inandıramaz. Üçüncüsü, eski Said'den bozma hakiki bir şahsiyetim var ki ondan miras kalan bazı damarlardır. Bu şahsiyette bazen riyaya, makam ve mevkiye bir arzu bulunuyor. Hem asil bir aileden olmadığımdan cimrilik derecesinde bir iktisat ile düşkün ve fena ahlak vasıfları görünüyor. Ey kardeşler, sizi bütün bütün kaçırmamak için bu şahsiyetimin gizli, pek çok fenalığını ve kötü hallerini söylemeyeceğim. İşte kardeşlerim, ben kabiliyetli ve bir makam sahibi olmadığım için şu şahsiyetim Kur'an hakikatlerine ilancılık ve kulluk vazifelerindeki ahlaktan ve onun eserlerinden çok uzaktır. Hem Cenab-ı Hak merhamet ederek kudretini benim hakkımda böyle göstermiş ki en aşağı bir asker gibi olan şahsiyetimi en yüksek bir mareşal makamı hükmündeki Kur'an'ın sırlarına hizmette kullanıyor. Yüz binlerce şükür olsun, nefis cümleden aşağı, vazife cümleden âlâ. Elhamdülillahi haza min fadli Rabbi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.